Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle pamuk poğaça yapacağız. Böyle puf puf çok güzel kabaran bir poğaça tarifi paylaşacağım. Hemen hızlıca malzemelerimi sayıyorum. 2 bardak yağ kullanacağım. Benim bugün yoğun bir misafirim olacak. O yüzden benim ölçülerim hep 2 kat fazla. 2 bardak sıvı yağ, 2 bardak süt, 2 bardak ılık su. Ben lor peynirin içine maydanozu koydum, hazırladım. Zeytinlerin şu şekilde çekirdeklerini çıkarıp ayıkladım. 2 yemek kaşığı dolusu kuru mayam var. 1 yemek kaşığı tuzum var. 2 yemek kaşığı şu şekilde şekerim var. 4 adet yumurtam. Unun ölçüsünü yaparken sizlere tarif edeceğim. 4 yumurtam var. Bunun 2 tanesinin sarısını üzerine kullanacağım. Gerisini poğaçamın içinde kullanacağım. Süslemek için de böyle çörek otu ve susamım var arkadaşlar. Hemen hızlıca tarifime geçiyorum. Sütümü döküyorum. Evet. İkinci bardağımı döktüm. Sıvı yağımı döküyorum. Evet, ikinci sıvı yağımı. Benim malzemelerim 2 kat. Ilık suyumu döküyorum. Yani siz 4 kişi, 5 kişiyseniz eğer bunları tuzu da ilave ediyorum. Bu ölçüleri yarıya indirebilirsiniz. Evet. Hafifçe mayamı da böyle ekleyeceğim arkadaşlar. Böyle bir çırpacağım. Şöyle karıştıracağım ben bunu. Biraz böyle bir 5 dakika bunu böyle bekleteceğim. Evet, yumurtalarımı da kırdım şimdi. Sarılarını ayırdım. 2 tanesini sarısını ayırdım. 2 bütün, 2 tane de beyazımı ilave ettim. Şimdi böyle mayayla bir 3-5 dakika böyle harmanlansın diye bekleteceğim. Evet arkadaşlar, bakın böyle üzeri kabar kabar oldu. Yani mayamız tam kıvama geldi. Yağımızı, sütümüzü, tuzumuzu, şekerimizi, mayamızı, ılık suyumuzu ilave ettik. Mayamızı da döktük. Güzelce kıvama gelmesini bekledik. Bir 5-6 dakika sürdü bu arada. Ben şimdi yavaş yavaş artık unumu vereceğim ve yoğurmaya geçeceğim. Şimdi birinci bardak unumu döktüm. İkinci bardağımı da döktüm. Üçüncü unumuzu da, üçüncü bardağımızı da koydum. Şimdi burada unumuzu aldıkça ilave edeceğiz. O yüzden önden un miktarı vermek istemedim. Dördüncü bardağımızı da döktüm.
5. bardağımızı da döküyorum. Bir bardak daha un ilave ediyorum. Gördüğünüz gibi verdikçe alıyor. Şimdi biraz daha koyuyoruz. Bu 8. bardağımız oldu. Bakalım, deneyelim. Biraz daha alacak mı? Evet, biraz daha un istiyor. Şimdi 9. bardağımızı ilave ettik. Elimize yapışmayıncaya kadar bir yoğuracağız bu şekilde. Şimdi bir tık daha cıvık kaldığı için bir bardak daha ekledik. Toplamda 10 bardak un yeterli olacak. Evet arkadaşlar. Şimdi iyice toparlıyoruz hamurumuzu. Bakın kıvamı böyle olacak zaten. Evet arkadaşlar, strece sardım. Hamurumu toparladım güzelce. Kulak memesinden daha yumuşak bir kıvam yalnız bu. Pamuk poğaçanın özelliği bu. Bu şekilde streçte bir yarım saat kadar bekleteceğiz mayası gelene kadar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mayamız geldi. Bu arada ben yarım saat demiştim ama 20 dakika kadar da hemen mayamız geldi. Şimdi hamur bezine alacağım bunu. Böyle yağlayacağım. Sonra hamurumu üzerine alıyorum. Şu şekilde böyle bezeler yapıyorum. Hamurumuz gayet yumuşak arkadaşlar. Böyle kendisini çabuk bırakan bir hamur. Bunun özelliği de yumuşak olmasının sırrı da burada. Pamuk gibi olmasının sırrı da burada. Şimdi önce bezeler yapalım. Sonra içlerini, harçlarını yerleştireceğiz. Yapacağım yeri böyle yağladım. Yağ sürdüm azıcık. Zaten şöyle iç kısmına koyacağız harcını. Çok basit açılıyor. Hemen zeytinleri yapalım. Evet arkadaşlar, bu şekilde de kapatıyoruz. Tepsime yağlı kağıt koydum. 45 adet çıktı bunlardan. Çok yumuşak hamur. Bunun özelliği de burada. Pamuk gibi oluyor arkadaşlar. Ve ertesi güne de yine yumuşacık oluyor. Şimdi poğaçalarımızı yaptık. Üzerlerine yumurtasını süreceğiz. Bir iki damla su damlattım yumurtanın üzerine. Daha sarı olsun diye, altın sarısı olsun diye. 2 yumurtanın üzeri var burada. Bir yemek kaşığı kadar da su var.
Evet arkadaşlar, bu tariften sonra başka poğaça denemeyeceksiniz. Pamuk gibi olacak, puf puf. Çok lezzetli bu arada. Evet. Yumurtalarımızı da bu şekilde sürdük. Üzerlerine de şöyle susam ve çörek otu. Çok yakışıyor bu arada poğaçaların üzerine. Her birinin üzerine bu şekilde hızlı bir şekilde döküyorum. Fırınımı da 180 derecede açtım. Isınıyor bir taraftan. Ben diğer tepsilerimi hazırlarken bu da pişecek. Sırayla pişireceğiz. Evet, fırına götürüyorum. Şöyle orta kısmına getirdim. Kapatıyorum. Peynirlininkine geçiyoruz arkadaşlar. Böyle peynirliyi de yine açtım. Yuvarlak açtım. İçine harcını koydum. Şöyle her bir yanından tutuyorum. Şu şekilde pazı yapıyorum tekrar. Böyle. Bu şekilde bunları da yuvarlak yapıyoruz. Evet, poğaçalarımız pişti. Alıyorum. Her birisi nar gibi kızarmış. İkinci tepsimiz de pişti. Oo. Arkadaşlar böyle harika, birbirine yakışmış şekilde. Evet arkadaşlar, ben sofra bezinin içine tepsilerim piştikçe koydum. Şu şekilde gösteriyorum. Bakın arkadaşlar, pamuk gibi. Bakın. Şöyle gördüğünüz gibi yumuşacık. Zeytinlerimizden de göstereyim. Şöyle gösteriyorum. Böyle arkadaşlar. Herkese afiyet olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.